Kayyumlar gidecek, halk gelecek. Kayyumlardan hesabı emekçiler soracak. Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
İlk günden beri desteklerini bizden esirgemeyen Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine ve şu anda aramızda bulunan İstanbul Milletvekili Fatih Açıkel, Aliye Temisi Ersayar ve ilk günden beri aramızda bulunan il eş başkanlarımız, belediye eş başkanlarımız ayrı ayrı teşekkür ederim. Van 2016'dan bu yana sistemli bir kurumsal çürümeye sürüklenmektedir. Kayyum politikası yalnızca anayasa ve hukuka değil, aynı zamanda barış ve demokratik çözüm umutlarına da ağır bir darbedir. Demokratik toplum çağrısı ve yerel düzeyde oluşturulan komisyonlarla sürdürülen barış süreci yerlerde yapılan bu tür uygulamalarla sabote edilmektedir. Halkın ekmeğiyle oynamakta sürece duyulan güven zedelenmektedir. Barış ve çözüm süreciyle kayyum darbesi yan yana gelemez. Bu tutarsızlıktır. İktidarın samimiyetsizliğini açıkça ortaya koymaktadır. Kayyum gasplarına ve talanına derhal son verilmelidir.
Kayyum gidecek, halk gelecek.
Son olarak Van Büyükşehir Belediyesi'nde görev yapan 223 emekçinin işine son verilmiştir. Bu kararın arkasında halkın oyu ile göreve gelmeyen, hiçbir demokratik meşruiyeti olmayan kayyum rejimi bulunmaktadır. Van halkının iradesine saygı göstermeyen bu anlayış şimdi de halkın ekmeğine göz dikmiştir. Ülkede ciddi bir işsizlik sorunu varken birçok yurttaş yoksulluk sınırının altında yaşamaya çalışmaktadır. Van'da %40'a varan işsizlik oranı ile ülke genelinde en çok işsizliğin yaşandığı illerden biridir.
İşkur üzerinde yasal prosedürlerle ve güvenlik soruşturmalarıyla göreve alınan bu emekçilerin hiçbir hukuki engel olmadan keyfi ve siyasi saiklerle işten çıkarılması kabul edilemez. İşlerinde engelli yurttaşlar, kronik hastalığı olanlar ve tek geliri belediye maaşı olan aileler vardır. Bu işten çıkarmalar yalnızca bireyleri değil, halkın iradesini ve onurunu hedef almaktadır. Özellikle kayyum rejiminin dışarıdan getirdiği ve tehditkar tavırlarıyla bilinen Genel Sekreter Ulaş Akan'ın Kürt emekçileri işten çıkarma yönündeki kamuoyuna açık beyanla bu sürecin bilinçli bir siyasi tasfiye olduğunun göstergesidir. Bu işten çıkarmalarda AKP il örgütünün de sorumluluğu bulunmaktadır. Ya bu tasfiyelere karşı olduklarını açıkça beyan ederler ya da bu utancın bir parçası olarak tarihe geçerler. Unutulmamalıdır ki kayyumlar geçicidir ancak bu utanç kalıcıdır. Halkımız bilmelidir ki işten çıkarmalar hukuki değil, tamamen siyasidir. Bu kararlar halkın sandıkta verdiği mesajı hiçe sayan, Van'ı bir ganimet gibi gören gaspçı bir anlayışın ürünüdür. Hedef yalnızca emek değildir. Hedef halkın kimliği, iradesi ve demokratik kazanmalarıdır. Van'da uygulanan bu anlayış belediyecilik değil, kamu kaynaklarının talanıdır. Belediyeyi bir yandaş şirketi gibi yöneten kayyumlar birçok maaş alan bürokratlarla ve partili kadrolarla bir çıkar ağı kurmuştur. Van'ın taşınmazları, ihaleleri ve bütçesi halkın değil, bu çıkar çevrelerin hizmetine sunulmaktadır. Van halkı bu gasp rejimini tanımamaktadır. Bu halkın seçilmiş meşru belediye eş başkanları ve emekçileri vardır. Hukuksuz biçimde oluşturulan işten çıkarma komisyonları halk nezdinde yok hükmündedir. Bu nedenle bir kez daha ve yüksek sesle haykırıyoruz. 223 emekçinin işten çıkarılması kararı derhal geri çekilmelidir. Mahkeme kararıyla işe iade edilen emekçilerin tekrar işten çıkarılması açıkça suçtur. Bu hukuksuzlara karşı hem hukuki hem toplumsal mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz.
Kayyum talanı, berxwedan jiyane.
Kayyum rejiminin hedefi yalnızca emek değil, Van halkının geleceğidir. Ancak bizler bu hukuku hem halkın iradesine kararlılıkla savunacağız. Barış emektir, barış emektir.
Barış, çözüm ve demokrasiye giden yolda halkın iradesini gasp eden ve emekçileri tasfiye eden bu kayyum düzeni en büyük engeldir. Bu engel ortadan kaldırılmadan toplumsal barıştan, adaletten ve yerel demokrasiden söz edilemez. Van halkı iradesine, ekmeğine ve onuruna sahip çıkacaktır.
DİSK Genel İş kıymetli emektarları ailesine, evlatlarına ekmeğini, alın terini götürmekten bu memleketin demokrasi, barış ve kardeşlik içerisinde hep bir arada umutla bir geleceğe doğru uzanmasından başka bir gayreti, çabası olmayan Van DİSK Genel İş kıymetli Başkanı Ömer Tekin Başkanımızın başkanlığında tüm 223 hakkı gasp edilmiş emekçi kardeşimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi heyeti olarak Başkanımız Seracettin Bedirhanoğulları'yla, Aliye Tibisi vekilimizle, Enis Berberoğlu vekilimizle, Mahir Polat vekilimizle şehrimizde bulunuyoruz. Sivil toplum örgütlerini, odaları, sendikaları, emek derneklerini ziyaret ediyoruz. Şehre adımımızı attığımız andan itibaren duyduğumuz ilk iş, ilk şey kayyum kararıyla işinden edilen 8 engelli ve 14 kadın emekçi kardeşimizin aralarında bulunduğu 223 kardeşimizin uğradığı haksız, hukuksuz uygulama oldu. Bunu demokrasi adına, hukuk adına, emeğin bu memlekette hak ettiği alın terinin karşılığını alması gerektiği ilkesi adına kınıyoruz. DİSK Genel İş işçileriyle, emekçileriyle bu memlekette alın teri mücadelesi veren kamu görevlileriyle, sendikalı işçilerle, tarlasında çalışan çiftçilerle emeğin cumhuriyetini, sosyal adaleti, sosyal demokratik bir cumhuriyeti kurana kadar hep birlikte mücadele edeceğiz, dayanışacağız. Sizlere bu duygularla Genel Başkanımız Özgür Özel Başkanımızın, Silivri zindanlarından Ekrem İmamoğlu Başkanımızın ve bu memleketin evladı Ahmet Özer Başkanımızın, Türkiye'nin en büyük ilçesi Esenyurt Belediye Başkanımızın selamlarını, saygılarını getiriyorum. Dayanışma duygularını iletiyorum. Türkiye'de maalesef kayyum yönetimi emekçilerimizi işsiz Bırakmakla kalmıyor, antidemokratik uygulamalarla Anayasa Mahkemesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına rağmen tıpkı Ekrem Başkanımızı Silivri zindanlarında tutmaktan medet umdukları gibi Cumhurbaşkanı adayımızı zindanda tutmak çaresizliğine savruldukları gibi Selahattin Demirtaş'ı, Figen Yüksekdağ, Osman Kavala'yı ve memleketim Hatay'ın milletvekili Can Atalay'ı hukuksuz bir şekilde mahkeme kararlarına rağmen içeride tutuyorlar. Belediye başkanlarımızı içeride tutuyorlar. Mehmet Murat Çalık Başkanım, Muhittin Böcek Başkanım ve sağlık sorunları yaşayan çok sayıda vatandaşımız mağdur bir şekilde tutuluyor hapishanelerde. Biz sosyal demokrat ve cumhuriyetçi bir parti olarak Türkiye'nin gerçekten üreten, alın teri döken, DİSK başta olmak üzere tüm emekçilerinin hakkını, hukukunu sonuna kadar savunma kararlılığındayız. Türkiye'de alın teri döken, emeğinin hakkını almaya uğraşan tüm kesimlerin, tüm emek kesimlerinin 33 milyon çalışanın yanındayız. Asgari ücretin 22 bin lira kaldı fakat 4 kişilik bir ailenin açlık sınırının 26 bin lira olduğu bir ülkede ilk defa Cumhuriyet tarihinde asgari ücret açlık sınırının altında oldu. Fakat daha kötüsü bir haftadır 223 kardeşimiz, emekçi kardeşimiz işlerinden atıldı. Türkiye'de işsizlik, bilhassa Van'da işsizlik almış başını yürümüşken, ekonomi ayakta duramıyorken, esnaf can çekişiyorken, DİSK Genel İş Üyesi kardeşlerimizin işlerinden atılmasını, kayyum uygulamasıyla işlerine son verilmesinin doğru bulmuyoruz. Bu adımdan bir an önce geri dönülmesini talep ediyoruz. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi olarak değil, Türkiye'nin vicdanlı tüm emekçileri olarak kardeşlerimizin yanındayız, emeğin yanındayız, kardeşliğin yanındayız. Daha aydınlık, daha emekten yana günlerde bir arada omuz omuza kazandığımız ekmeği bölüşeceğimiz günler için gün sayıyoruz. Yaşasın emeğin mücadelesi, yaşasın demokrasi, yaşasın kardeşlik, yaşasın milli irade, yaşasın halkın iradesi diyoruz. En kısa zamanda ilk seçimde inşallah Türkiye'nin emekçi mağdur edilen tüm kesimlerini iktidara taşıyacağız. Memleketimize kardeşliği, demokrasi, barışı hep birlikte getireceğiz. Ekrem Başkan'ın, Ahmet Özer Başkanımın ve Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in selamlarıyla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.